Merhaba, ben operatör doktor Aytaç Sayın. İleus tablosu mekanik ve paralitik dediğimiz iki nedenle ortaya çıkar. Paralitik nedenler fonksiyonel nedenlerdir. Mekanik nedenler ise mekanik olarak bağırsağın içeriğini iletememesi, yani belirli bir noktada pasaja engel olan bir durum söz konusu olmasıdır. Mekanik nedenler arasında en sık gördüğümüz nedenler birincisi bağırsaklarda gerçekleşen yapışıklıklar, tümörler, karın fıtıkları, kasık fıtıkları, göbek fıtıkları gibi nedenler. Volvulus dediğimiz bağırsağın kendi etrafında dönmesi ve invajinasyon dediğimiz bağırsağın kendinden sonraki segment içine girerek o segmentte tıkanmaya neden olması gibi nedenler söz konusudur. Ama dışkı taşları gibi, safra taşlarının bağırsağa düşmesi gibi farklı nedenler de görülebilir. Geçmiş olsun. Sağlıklı günler dilerim.